Merhaba. Şimdiki videomuzda sizlere Comfort Plus D M yüz seksen Herkül modelinin hastayı yataktan tekerlekli sandalyeye, tekerlekli sandalyeden yatağa, tek kişiyle refakatçinin hastanın ağırlığını kaldırmadan hem de yatan hastayı kaldırırken uygulanan baskıya maruz bırakmadan kolay ve güvenli transferini anlatacağım. Yatan hastaya sling'i bağlamak için sling'i ortadan katlayıp hastayı sağa ya da sola döndürerek altına serip daha sonra diğer tarafa döndürerek sling'i tam ortalı şekilde ve alt boşluğu kuyruk sokumuna gelecek şekilde serilir. Bacak arasından geçecek olan sling alt askı aparatı sağdan geleni sola, soldan geleni sağa olacak şekilde çapraz olarak lift askı koluna takılır. Sling'in üstündeki farklı renkler hastanın lift üzerinde yatay veya dik pozisyonda oturmasını sağlamak içindir. Alt kısmındaki askı aparatlarının kırmızıya, üst kısmındaki askı aparatlarının siyaha taktığımızda hasta geriye doğru yatık vaziyette kalkacaktır. Arka taraftaki askı aparatlarını kırmızıya, önlerdekini siyaha taktığımızda hasta dik pozisyonda kalkacaktır. Bunları zaman içinde hastamızın en rahat pozisyonuna göre kendiniz belirleyebilirsiniz. Askı aparatlarını taktıktan sonra hastamızı güvenli olarak kaldırabiliriz. Hastamızı yataktan tekerlekli sandalyeye geçişi esnasında liftin taşıyıcı ayaklarını sandalyemize uygun olarak genişletebiliriz. Hastamızı sandalyeye indirirken sling'in arka tarafında bulunan tutma kollarından çekerek indirirsek hastamızın daha dik ve daha rahat oturumunu sağlarız.
Sandalyeyi indirdikten sonra askı aparatlarını düzeltip arka taraftan sealing'i çekmek suretiyle alırız. Hastamızı sandalyeden yatağa almak için sealing'i hastanın sırt kısmından kuyruk sokumuna kadar güzelce yerleştiriyoruz. Daha sonra bacakların alt kısımlarına güzelce gelecek şekilde sealing'i oturtup tekrar bacak arasından çapraz şekilde liftimizin askı koluna bağlıyoruz. Sealing askı bağlantısını da yaptıktan sonra hastamızı güvenli şekilde kaldırıyoruz. Yatağımızın üstüne geldiğimizde hastamızın bacaklarından kaldırıp yatağın üstüne istediğimiz pozisyonda yatırıyoruz.
Sling askı aparatlarını söktükten sonra hastamızı sağa sola çevirerek sling'i altından çekip alıyoruz. Liftimizin üzerinde bir adet aşağı yukarı hareket etmesini sağlayan el kumandası mevcuttur. Kontrol ünitesi üzerinde batarya dolum göstergesi vardır. Düğmeye bastığımızda bataryanın doluluk oranını görebiliriz. Kontrol ünitesinde bir adet aşağı yukarı yapmasını sağlayan harici kumandamız mevcuttur. Kontrol ünitesi üzerinde bulunan kırmızı acil butonu cihaz kullanılmadığı zaman bataryanın bitmesini engellemek içindir. Basılı konumda tutunuz. Açmak için sadece acil butonunu çevirmeniz yeterlidir. Cihaz şarjda iken güvenlik amaçlı çalışmaz. Kaldırma motorunun üzerinde bulunan kırmızı kol sayesinde olası bir arıza ya da batarya bitmesi durumunda üzerindeki hastayı manuel olarak indirmek içindir.